Derbiler her zaman derbi. Kimse şampiyon olsa da olmasa da kaybetmek istemez. Sezonun son kapanış maçı, bir prestij maçı.
Tabii.
Gelecek sezona oyuncuların göstermek istediği performansları var. Kalmak isteyenler, kendini göstermek isteyenler. Artı tabii antrenörlerin de özellikle Fenerbahçe'de Jesus'un durumu belki. Bunu da bir parantez açmak istersiniz. Buyurun.
Galatasaray tarafı moral motivasyonu yüksek. Şampiyon olmuşlar. Bu özgüvenle çıkacaklar. Sezonu şampiyonlukla taçlandırmışlar. Fenerbahçe tarafında biraz daha belirsizlikler var. Antrenör gidecek mi, kalacak mı? Oyuncuların durumu. Bazı oyuncular ayrılacak deniliyor. Bazı oyuncular garip garip açıklamalar çıkıyor. İşte bu hoca devam ederse biz oluruz olmayız. Yani bir belirsizlikler var. Bu belirsizliklerle derbiye gidecek Fenerbahçe takımı. Ama işte büyük takım refleksi bu tür durumlarda da ezeli rakibinize karşı göstereceğiniz refleks kendi camianız adına çok önemli. Aynı şey Galatasaray için de geçerli. Yani bu Beşiktaş için de geçerli. Büyük takımların kendi aralarındaki bu rekabet ortamı seyircilerini mutlu etmek adına çok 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 önemli bir nokta. Bu süreçleri yöneten ve denetleme mekanizmasını doğru oturtan takımlar hep başarılı çıkacak. Mesela Fenerbahçe'de bunun eksikliği çok yaşanılıyor. Şimdi mesela ortalıkta yazılıyor. Ben hep şunu inanmışımdır. İmzayı görmeden, o resim formayı gibi imzayı görmeden hiçbir şeye inanan birisi değilim. Ama mesela Ray Ken adı geçiyor, anlaşıldı. Şimdi yönetim mi transfer etti, hoca mı transfer etti? Olası hoca değişikliğinde gelen oyuncuyu antrenör kabul edecek mi? Oynat gibi gibi sorular var. Şimdi az önce bir tane haber okudum. Bayern Münih'in başkanı Uli Hoeneß açıklama yapmış. Eğer Dortmund maçı 3-2 bitseydi dahil biz Oliver ve Salihamidzic'in görevine son verecektik.
Bu sezon da şampiyonluğa ulaşamayan Fenerbahçe'de, camia bir an evvel sezonun bitmesini ve gelecek sezonla ilgili kararların da, hocasından oyuncusuna kadar verilmesi gerekiyor. Çünkü rakipler bu konuda avantajlı durumdalar. Sarı lacivertlilerde kadro yapılanması merakla beklenirken, takımın süperstarı Avrupa devlerinin kıskacında. Genç yetenek Arda Güler transferin gözdesi durumunda, paylaşılamayan oyuncu için mücadeleler devam ediyor. Bu sezon gösterdiği performansla alkış toplayan 18 yaşındaki oyuncu, teknik direktör Jorge Jesus'tan aldığı forma şansını çok iyi kullanarak, takımın dikkat çeken isimleri arasına girdi. Top tekniği ve oyun görüşüyle göz kamaştıran Arda, takımın hücum aksiyonlarında da başrolü aldı. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla 33 resmi maça çıkan Arda Güler, 6 gol ve 6 asistlik performans gösterdi. Performansıyla, A milli takımın formasını da giymeye başlayan yıldız oyuncu, Avrupa piyasasında çok iyi bir vitrin yaptı. Transferiyle ilgili iddiaların ardı arkası kesilmeyen Arda hakkında, flash bir gelişme yaşandı.
Dünyaca ünlü gazeteci Romano, katıldığı bir programda, genç oyuncunun transferi konusunda açıklamalarda bulundu. Arda Güler'in, ondan fazla talibi olduğunu belirten gazetecinin sözleri şöyle. Arda Güler. Bir gün Arsenal, bir gün Dortmund, bir gün Paris Saint-Germain. Birçok söylenti var hakkında, çünkü bu çocuk harika. Onun için transfer yarışının olduğu doğru. Bu oyuncuyla ilgilenen ondan fazla kulüp var, henüz hiçbir şeye karar verilmedi. Sanırım, biraz zaman alacak. Ama bu ismi unutmayın. Çünkü bu Türk çocuğu, çok yetenekli. Avrupa'daki tüm üst düzey kulüpler onu istiyor. Geleceğin yıldızı Arda Güler için büyük bir yarış olacak diyerek, Arda'nın bu şartlarda, Fenerbahçe'de kalmasının ne kadar da zor olduğunun işaretlerini verdi. Süper Lig'de sezona fırtına gibi giren ve yeni rekorlar beklenirken, şampiyonluk fırsatını da kaçıran Kanarya, gözünü gelecek sezona çevirdi. Bu doğrultuda, nokta atışı transfer hamleleri yapmak istiyor. Özellikle, 5 sezondur kupalara hasret kalan Başkan Ali Koç ve yönetimi, geçtiğimiz sezonda yapılan hataları tekrarlamak istemiyor. Fenerbahçe'de, takıma dahil olacak futbolcuların yanı sıra, gidecek oyuncular da büyük önem taşıyor. Ancak Sarı Lacivertlilerde bomba etkisi yaratacak sürpriz bir gelişme yaşandı. Fenerbahçe'nin ara transfer döneminde, büyük umutlarla kadrosuna kattığı Hollandalı sol bek Jayden Oosterwolde ile ilgili olarak flash bir rapor geldi. Teknik direktör Jorge Jesus'un, İtalyan ekibi Parma'dan 6 milyon euro bonservis bedeliyle aldırdığı Oosterwolde ile devam etmek istemediği öğrenildi. Portekizli hocanın, yönetime sunduğu raporda, Oosterwolde'nin sarı lacivertli takımda oynamak için yeterli düzeyde olmadığını belirtti. Ayrıca bir sol bek transferinin de yapılmasını istediği öğrenildi. Bu rapor sonrasında, genç yıldız Oosterwolde'nin başka bir takıma satılması ya da kiralanmasının gündeme gelebileceği bildirildi. Bu arada Hollanda basınına göre, Utrecht kulübü Jayden Oosterwolde'yi kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. 22 yaşındaki oyuncunun, şu andaki güncel piyasa değeri ise 5,5 milyon euro civarında. Hollandalı sol bekin, Fenerbahçe ile 2027 yılının Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunuyor. Genç futbolcu transfer edilirken, hem 4'lü savunmanın solunda, hem de 3'lü savunmada, orta sahanın solunda oynayabilen oyuncu olarak lanse edilmişti. Ancak Oosterwolde'nin hücum performansı yetersiz kaldı. Oosterwolde sarı lacivertli forma ile çıktığı 5 maçta, 175 dakika süre alabildi. Yaşadığı sakatlık nedeniyle de, beklenen performansını gösteremedi.